Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor efendim. Şu an sizlere Adana Seyhan'dan sesleniyoruz. Büryancı, Siirt'teki lezzeti büryanı Adana'da tadacağız. Siz değerli izleyicilerimizin de ağızlarını biraz sulandıracağız efendim. Buyurun izliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk efendim.
Ee, biz Adana'da büryancı olarak e, hizmet vermekteyiz. Siirt'in yöresel bir e, yemeği. E, Siirt'te sabah kahvaltısı diye yeniliyor. Biz bunu gündüze aldık. Gündüz akşam on ikiye kadar hizmet vermekteyiz.
Günün her saati var ama değil mi? Sabahtan başlıyor.
Tabii, tabii efendim. Saat on birde hizmet vermekteyiz ve akşam on ikiye kadar. Ee,
Neden bu Siirt lezzetini e, Adana'da gösteriyoruz? Neden Adana?
e, Adana'nın ihtiyacı olduğunu düşündük. Adana'da olmadığı için biz de böyle bir yola e, karar verdik ve şu anda istediğimiz e, kıvamdayız. İstediğimiz müşteri kitlemizi oluşturduk. Tabii e, bu şekilde hizmet vermekteyiz. E, bundan dolayı da memnunuz. Adana halkını beklemekteyiz buraya.
Anlat Bakalım Türkiye şu an sizlere Adana'da bir lezzet noktasından seslendi efendim. Siirt'teki büryan kebabımızı burada yedik. Siz değerli izleyicilerimiz için ağızlarınızı sulandırdığımızı biliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz ve sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.